İnanmayacaksınız ama okulumuz bu sene altın yılını yaşıyor desem yeridir yani müfettiş hanım.
Niye? Yoksa Hababam sınıfını kapattınız mı?
Yok, kapatmadık. Ama disiplin konusunda çok büyük atılımlar yaptık diyebilirim.
Hadi hadi atma. Bu okulda disiplin ne gezer?
Vallahi atmıyorum müfettiş hanım. İskoçya'dan süper bir rehberlik hocası getirttik. Olayı anında çözdü.
İskoçya'dan mı? Hangi İskoçya?
Bizim İskoçya efendim. Hatta adamın kareli eteği bile var. Hatta profesör ve çoluk çocuk uzmanı. Gerçek bir animalog. Hatta bir huri sanki.
Bedri, ne anlatıyorsun sen evladım? Kafan mı iyi?
Efendim kısacası diyorum ki sizin Hababam sınıfı çok değişti yani. Mum gibi oldu keratalar.
Hadi, hadi git işine. Hababam sınıfı değişmez.
Ama değişti. Değil mi müdür hanım?
Ee, bir miktar değişiklik söz konusu oldu tabii.
Vallahi hiç kusura bakmayın müdür hanım. Ben de eski Hababamlıyım. Onun için gözümle görmeden inanmam.
Tamam. Buyurun. Görün o zaman.
Göremiyorum efendim.
Göremezsiniz efendim. Çünkü yoklar. Ne oluyor ya?
Yangın var! Yangın var! Çatı yanıyor!
Ah!
Çatı yanıyor! Çatı yanıyor!
Allah! Yanıyoruz!
Yanıyor mu? Neresi?
Yanıyoruz!
Kim yanıyor? Neresi yanıyor?
Paspasla yangın mı söndürülür? Koş çabuk çatıya su getir!
Koşun!
Koş!
Ecelime mi geldim ya Rabbi?
Everybody!
Aa! Ne oluyor lan burada? Hayda! İskoç Hoca çökertme oynuyor.
Aman yarabbim. Arzu!
A Arzu kim?
Kızım!
Söndü mü? Söndü mü? Söndü mü? Ah! Nikotin, alkol.
Aa!
Aa! Güdük Necmi.
dokuz yüz seksen dört Ayşe. Sen nereden çıktın kız?
Milli Eğitim Bakanlığı'ndan.
<laughs> Eyvah! Sakın müfettiş oldum demek küserim.
Sen de sakın İskoçya'dan geldim deme çizerim ha.
Geldik geldik yetiştik merak etmeyin.
Hay Allah. Bir yanlış anlama oldu galiba.
Üzme bu kadar kendini. Boş ver be güdük.
Hem senin bir suçun yok ki.
Hadi be.
Tamam tamam var. Ama bütün suç da sende değildir herhalde canım.
Peki ya kimde?
Kimde olacak? Tabii ki bende.
Ne münasebet hocam. Sizin tek kabahatiniz bizden yardım istemek oldu. Daha doğrusu benden.
Ee ne olacak peki şimdi?
Ne olacağı var mı? Kesin satacaktır okulu bu kez. Hiçbir kuvvet durduramayacaktır artık onu. Yazık olacak bunca çocuğa, öğretmene. Yazık. Yazık, başaramadık işte.
Her şey bitti beyler. Yani game over.
Meğer bu birlikte son senemizmiş arkadaşlar.
Ben de köye dönerim artık.
Ben de.
Ben de Uşak'a. Memleketime giderim herhalde.
Benim gidecek bir yerim bile yok lan. Yıllardır eve hiç uğramadım. Sizin haberiniz yok ama yazları da burada kalıyorum.
Ne salak herifleriz lan biz. Her şeyi yüzümüze gözümüze bulaştırdık be.
Gelmiş geçmiş en gerzek Hababam sınıfı bizizdir herhalde.
Gerzek de laf mı be? Resmen ahmağız biz.